Bir turizm e, yatırımlarının gene hilafsız bir şekilde gerçekten e, azgınca sahilleri talan etme e, anlaşması, talan etme e, bir e, yapılaşması da söz konusu.
Avsallar'da kıyı kenar çizgisine paralel olarak bulunan yol üzerinde birçok tesisin yatırımlar yaptığını iddia eden Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, bu eklentilerin yapılmasına karşı olduğunu ifade etti. Karadağ, yakında turizm sezonunun başlayacağı varsayımıyla sahilleri azgınca talan etme söz konusu. Avsallar'da sahilde bir tesis deniz içinde yapılaşmış, kolonlar konulmuş, bir takım insanlar denizi doldurarak çalışma başlatmış. Bu kıyı kenar çizgisinin içerisinde olan bir yer, Avsallar'da kıyı kenar çizgisine paralel olarak yapılan ve daha önceki belediye başkanı tarafından tahsis edilen bir yol var. Bu yolun altındaysa tüm tesislerin kanalizasyonlarını toplayıp terfi istasyonlarına götüren bir hat var. Birçok tesis bu yolun üzerinde hayasızca bir takım yatırımlar yapmaya kalktı. Bu müştemilatların yapılmasına karşıyım. Meclis üyelerimiz bu konuda belediyeye soru önergesi verdi dedi.
Bu yol üzerinde, bu yolun üzerinde maalesef birçok tesis kendilerine eklentiler yaptı. Birçok tesis bunun üzerinde bir takım e, gene e, hayasızca bir takım yatırımlar yapmaya kalktılar. E, bunu ben kesinlikle bu müştemil, müştemilatların yapılmasına kesinlikle karşıyım.
Karadağ, Alanya Belediye Meclisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi grubunun verdiği soru önergesinin maddelerini tek tek sıraladıktan sonra cevap beklediğini ifade etti.
Verilen bu soru önergesine e, herhangi bir e, cevap henüz alınmadı. Ben çok kısa olarak bu soru önergesini bu bahsettiğimiz konularla paralel olarak sizlere kısaca bir anlatmak istiyorum, okumak istiyorum. Birincisi, kıyı kenar çizgisinin deniz yönünde yapılan iskele, mendirek, taş dolgu, tel, çit, örgü gibi açıkça kıyı kanununa aykırı iş ve işlemlerin için kaç tane yapı tatil zaptı düzenledi? İkincisi, mühürlenen yapılardan kaç tanesi için encümen kararıyla yıkım kararı verildi mühürlenen yerlere? Üçüncüsü, yıkım kararı verilen yapıların kaç tanesi hangi oranda yıkılmıştır ve daha sonra yapılmamıştır? Göstermelik bir takım yıkımlar hariç. Dördüncüsü, kıyı kenar çizgisinin deniz yönünde yapılan kaçak yapıların kaç tanesi için savcılığa suç duyurusunda bulunmuştur? Beşincisi, kıyı kenar çizgisinin deniz yönünde kıyı kanununa aykırı yapılanmalara ilişkin alınarak belediyeye ibraz edilen kaç tane yapı kayıt belgesi var? Yani yapı kayıt belgesinin resmi olarak kaç tane, bu belgelerin doğruluğu sınanmış mıdır? Yedincisi, sekizincisi arkadaşlar, Konaklı Türkler, Avsallar, Okulcalar da halkın engellenmeden ve ücretsiz olarak deniz ve kumsalı kullanmaya yönelik bir çalışma var mıdır? Dokuzuncusu arkadaşlar, mevcut halk plajları büyüklük olarak tüm Alanya'mıza yeterli midir?
Onuncusu, halk plajı bulunmayan bölgelerde halk plajı tesis çalışmaları yapılmakta mıdır? On birincisi, sahil büfelerinde bulunan amacı amacına uygun kullanılmayan birçok büfelerin belediye tarafından yasal işlemleri yapılmış mıdır? Ve son olarak sahil büfelerinin etrafına yapılan eklentilerin ilgili işlem yapıldı mı? Yapıldıysa kaç tane büyümesine engel, bir takım büfe, büfelerin büyümesine engel ve hangi amaçla kullanıma açılmıştır? Bu soru önergemizi biz yine yetkililerden e, cevabını hala bekliyoruz, almadık ve bu e, soruların cevabını da bir an önce alınmasını bekliyoruz.